Wait a minute. Wait a minute. You know, this is, excuse me, a damn fine cup of coffee. I've had, I can't tell you how many cups of coffee in my life, and this is one of the best.
Dünyanın en acayip dizilerinden, işlerinden bir tanesi. Yaklaşık 20, belki 25 yıl önce ilk iki sezonu çekilmiş ve 5 sene önce de 3. sezonu tamamlanmış bir dizi. Twin Peaks, namı değer İkiztepeler. İlgili söyleyecek, anlatacak çok şey var ama ben bu videoda 3. sezondan bahsetmek istiyorum. Şimdi David Lynch filmlerini ya da İkiztepe'lerin önceki sezonlarını, önceki bölümlerinin analizini yapan böyle onlarca video bulabilirsiniz ve hepsi o kadar derinlikli ki hatta bir video var bu Twin Peaks ile alakalı. Yaklaşık 4,5 saat uzunluğunda ben izledim ve o kadar iyi analiz ediyor ki her şeyi, bütün metaforları, o gördüğünüz o saçmalık diyeceğiniz her minik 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 konuyu tek tek açıklıyor, birbirine bağlıyor ve gerçekten ikna edici. David Lynch'in filmleri öyle gerçekten. Sizi hep düşündüren, bu neydi, ben ne gördüm, ne yaşadım şu an diyeceğiniz Görseller ve konular ve filmler, diziler sunuyor size. David Lynch'in kendisi hayatı boyunca bu tür açıklamalardan kaçmış. Tamamen ideas, ideas diyor. <laughs> Fikirler, kendini kaptırdığı fikirler, orijinal fikirler, hep bu fikirlerden bahsediyor.
And ideas come to us. We don't really create an idea. We just catch them like fish. No chef ever takes credit for making the fish. It's just preparing the fish. So you get an idea, and it is like a seed. And in your mind, the idea is seen and felt, and it explodes like it's got electricity and light connected to it, and it has all the images and the feeling, and it's like in an instant you know the idea.
Bence filmlerinin yorumlanması, anlaşılmaya çalışılması hoşuna gitmiyor değildir. Kesinlikle hoşuna gidiyordur. Amacına ulaştığını düşünüyorum. Herkesin çıkaracağı anlam, herkesin oradan alacağı şey, hissedeceği şey de bambaşka. Bunun da önüne geçmemek bence harika bir şey. İzlerken böyle bir cinayet ve dedektiflik hikayesi takip ederken şöyle bir şey olmuş. İlk sezon çok ilgi çekmiş bütün dünyada. Rating rekorları kıran bir dizi haline gelmiş ve televizyonda yayınlanan bir iş olduğu için David Lynch de daha önce tamamen sinema yapan, televizyondan mümkün olduğunca uzak duran bir insan. İlk sezonun sonunda yapımcılar David Lynch'e baskı kurmaya başlamış. Artık işte cinayet çözülsün, katili artık açıklayalım bu sezonda gibi. David Lynch bunu sevmemiş, bu baskıyı istememiş hiçbir zaman. Çünkü onun anlatmak istediği başka bir şey. Burada cinayeti kimin yaptığındansa aslında başka bir şeyden bahsediyor. Biraz sonra açıklayacağım onu. Ve bu baskılara dayanamayarak ikinci sezonun ortalarında cinayeti kimin işlediği ortaya çıkıyor ve o gizem kayboluyor. Sonra bir anda tabii ki dizinin reytingleri düşmeye başlıyor. Ve dizi ikinci sezonun yarısından itibaren bambaşka bir yere dönüyor. Yani izleyenler hatırlayacak, bilecek böyle iyi ile kötünün savaşına, sürreal, biraz rüya gibi olan görüntülerin, diyalogların olduğu bambaşka bir dünyaya çekiliyor. Bu noktada tabii ki o izlemesi kolay bir tecrübe değil. Çoğu insan izlemeyi bırakmış ve reytingler düşmüş. Böylelikle dizi sona ermiş. Aradan geçen 20 yıldan sonra tekrar bilmiyorum neden bu konu gündeme getirilip tekrar devamı çekilmiş 3. sezon olarak. İnanır mısınız? Neredeyse eski oyuncuların tamamı, bazıları yok. 23-24 yıl sonraki halleriyle oynamışlar bu sezonda. Aynı rollerini, aynı karakterlerini devam ettiriyor oyuncular.
David Lynch and Mark Frost called me and they said, there's something happening here.
I figured something was up.
He said, "Have you heard the rumors about Twin Peaks?" And I said, "I actually have." He said, "They're all true."
I didn't faint, but I did experience the strangest feeling.
There was nothing like it.
Almost as if no time had passed.
It is such a group process. You feel like you're part of a team, but something bigger than that.
It's spontaneous, it's in the moment, and it's the best kind of acting.
Şimdi Twin Peaks izleyenler bilir. Oradaki FBI ajanı Dale Cooper rolündeki Kyle MacLachlan dünyanın en sempatik, en böyle sevilesi insanıdır. Elinde sürekli kahve kupası, işte içindeki o tart ve vişneli tart ve işte donat sevgisi, tatlı yeme sevgisiyle ve kahveyle yaşayan haliyle gerçekten çok sevilesi bir karakterdir. Hikayenin bel kemiğinde bu sefer Agent Cooper var. İkinci sezonun sonu Agent Cooper'ın o karanlık tarafta hapsolduğu anla bitiyordu ve kötü ruhun onu ele geçirdiği işte bir ayna sahnesi vardır meşhur. O sahnede işte o Bob denen kötücül ruhun onun içine geçmesiyle birlikte ikinci sezon bitmişti. Ve üçüncü sezon Dale Cooper'ın ikiye ayrılmış bu karakteriyle bir iyi bir de kötü Cooper'la başlıyor ve iki ayrı hikaye, iki paralel şekilde ilerlemeye başlıyor. Ama David Lynch o kadar dizinin ruhuna sadık ki yani neredeyse bıraktığınız duygularla izlemeye başlıyorsunuz. Aradan geçen yıllara, o kadar teknolojiye ve her şeye rağmen o eski duygu devam ediyor. Özellikle iyi Cooper tarafındaki aksında olan, yaşanan şeyler gerçekten çok komik. Twin Peaks'le ilgili çok ikonik şeyler var aslında. Benim biraz anlatmak istediğim. İşte o kahve kupaları, bahsedilen Mavi Gül projesi, kırmızı perdeli, yeri zikzaklı, siyah beyaz zeminli oda, o terk edilmiş benzinlik gibi o convenience store denen yer, içerideki kötücül ormancılar, işte Bob. <laughs> Yani bunlar hayal gücünüzü gerçekten böyle zorlayacak, sizi böyle düşündürecek, ne oluyor burada dedirtecek acayip şeyler. Twin Peaks'te biz iyi ile kötünün çatışmasını görüyoruz aslında. İyi olan taraf itfaiyeci adamın olduğu, hafif uzayda geçiyor gibi bazı sahnelerle birlikte olan taraf. Kötü olan taraf da terk edilmiş benzinlik ve oduncuların olduğu bölüm. Bu ikisinin arasında kalan bölümde Araf gibi böyle bir bekleme salonu gibi tasarlanmış, o kırmızı kadife perdelerin olduğu koltuğun ve herkesin diyaloglarını tersten okuduğu <laughs> o acayip o cücenin olduğu O acayip sahnelerin olduğu yer. Şimdi bunların anlamı ne diye düşünüyorsunuz. İnsanlar o Laura Palmer cinayetinden sonra aslında katilin ortaya çıkmasıyla birlikte bir rahatlıyor, şey çözülüyor, bir bulmaca, o bilmece hikaye çözülüyor ve herkes gündelik hayatlarına devam etmeye başlıyor. Ama bence David Lynch istemiyor bu cinayetin hiçbir şekilde çözülmesini. Çünkü bu konuyu hep gündemde tutmak istiyor. Dünya kötü bir yer. Böyle cinayetler hep işleniyor. Bunları unutmak, çözüp ne olduğunu bilip iki kişiyi cezalandırmak hiçbir zaman sorunu temelden çözmeyecek. Bunu hep bilmemiz, düşünmemiz, anlamamız gerekiyor gibi bir fikri var. Ben öyle düşündüm. Okuduğumuz, izlediğimiz cinayet haberlerini 2 gün sonra unutuyoruz. Ya bunun bu kadar geçici, bu kadar unutulabilir, bu kadar pop kültürünün içinde olması bence onu üzüyordu David Lynch'in. O yüzden bunu unutturmamak istedi. Bu sezonun en keyifli taraflarından biri de o oyuncuların yaşlanmış halleriyle tekrar vakit geçirmek oldu bence. MacLachlan, Dale Cooper rolünde o 25 sene onun performansından, görselinden, fiziğinden gerçekten hiçbir şey götürmemiş.
You're a fine man, Bushnell Owens. I will not soon forget your kindness and decency.
What about the FBI?
I am the FBI.
İzlemesi çok keyifliydi ve diğer karakterler de aynı şekilde. Tüm karakterlerle tekrar karşılaşmak, hikayeye onlarla devam etmek çok zevkliydi. Mutlaka izleyin. Bu David Lynch kafasına, onun yaratıcılığına, fikirlerine girmek, oralarda biraz dolaşmak istiyorsanız harika bir fırsat. Kendisini bu sene kaybettik. En sevdiğim yönetmenlerden biriydi. Hem kişiliğiyle hem söyledikleri ve hem de ürettiği filmlerle. Onu da bu vesileyle anmak istedim. Öyle. Çok etkilendim. Twin Peaks 3. sezon mutlaka izleyin.
It comes like on a TV in your mind.
You know, there's a line I've always loved of Leonard Cohen. He said, if I knew where the good songs came from, I would go there more often.
Absolutely. People, we don't do anything without an idea. So they're beautiful gifts. And I always say you desiring an idea is like a bait on a hook. It can pull them in.
Yeah.
And if you catch an idea that you love, that's a beautiful, beautiful day. And you write that idea down so you won't forget it.
And that idea that you caught might just be a fragment of the whole, whatever it is you're working on, but now you have even more bait. Thinking about that small fragment, that little fish, will bring in more, and they'll come in and they'll hook on, and more and more come in, and pretty soon you might have a script or a chair or a painting or an idea for a painting.
But they come as in small,
More often than not, small fragments. I like to think of it as in the other room, the puzzle is all together, but they keep flipping in just one piece at a time.
in the other room.
Over there. <laughs>
In a sense, David, there's always another room somewhere.
That's a beautiful thing to think about.
Let's think about it a bit.
No, you think about it. <laughs>